Başladı. Evet.
Bu sezonun son keşifi. Karlı. Bundan sonra karı zor buluruz. Çamurla tozlu yollara kalırız inşallah.
Biz buralara daha önce niye gelmediysek? Ne güzel manzara var buralarda ya.
Buraya daha önce biz geldik. Ya. Aha şu yol bizim geçtiğimiz yol. Kardan dolayı sen hatırlayamıyorsun.
Orada yol var mı ki? Şu manzaraya bak ya. Burada yol var mı? Yok ki. Ha şurası yol mu? Değil ha. Şuna bak ya. Bura yol mu Cesur Bey?
Aşağı yok.
Ama biz buradan hiç gelmedik. Yol yok ki. Yola yol değil. Sen dediğin yer. Arabamız orada çalışıyor. Yol bittiği için fazla uzaklaşmadan keşfi sonlandırıyoruz. Gerçekten çok güzel kar yağıyor. Biraz arttı mı? Ne yaptı ya?
Altına bak altına. Kütür kütür. Oo.
Eski kar, eski kar.
Vay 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 vay.
Evet. Ama kardeş şiddetini artırdı. Hiç böyle beklemiyorduk. Arabamız yukarıda kaldı.
Sesine gidelim.
Ama iyi ki gelmişiz. İyi ki gelmişiz. Böyle bir manzarayı önümüzdeki seneye kadar göremeyeceğiz.
Bu ağacın ömrü dolmuş.
Evet.
Bunu ilk fırsatta kesecekler. Doğaya değil insanoğluna faydası olacak.
İşaretlemişler. İşaretlemişler.
Bak bunu da işaretlemişler.
Geç.
Niye istinaden şey yapıyorlar ki?
Yaşlanıyor.
Yaşlanıyor. Düştüm vallahi.
Yaşlanıyor.
Oh.
Değil mi?
Ben arkaya bakayım, sen dön. Bir keşfin daha sonu.